Selam dostlar. Bugün sizinle yalansız dolansız herkesin yapmak istediği işin bir hesabını yapalım dedim. Bugünkü videomuzda temel olarak şunu yapacağız arkadaşlar. üç yüz tane tavukla ne kadar para kazanırız, masrafımız ne olur, buna değer mi değmez mi hesaplayacağız. Bunu yaparken de bir tavuk besleme sürecinde atıyorum kümes, yer, ekipman, yem, su, ilaç, bunlarla ilgili genel tavukçuluk bilgilerini de paylaşacağım. Hani izlerseniz faydalı olacak diye düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim. Videonun başından sonuna gelip aa işte aylık üç bin lira kar ediyormuşuz, beş bin lira kar ediyormuşuz deyip bu işe başlanmaz. Çünkü söyleyeceğim her şeyde ayrı ayrı detayları konuşacağız. Şöyle başlayalım. Neden üç yüz tavukla başlayalım? Neden üç yüz tavuk diye söyledim? Çünkü bu işi yapabileceğiniz, kâra geçebileceğiniz minimum tavuk sayısı gibi duruyor üç yüz tavuk. iki yüz elli üç yüz aralığı sizi gelir gider dengesinde tutabilecek bir tavuk sayısı. yüz tavukla yaparsanız zarar mı edersiniz? Hayır, ama kâr edemeyebilirsiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. üç yüz tavuğu koyacak bir yerimizin olması lazım. Bu babanızın arsası olur, kendi arsanız olur, evinin, evinizin bahçesi olur. Bir kümes lazım bize. Tabii şimdi bizim kümesimiz de yok. Biz onu da masraflara yazacağız. Ne kadar para harcayacağımızı yazacağız. Yeri şimdilik bırakıyorum arkadaşlar. Bu yeri kiralayabilirsiniz. Hemen geldim kümes. Arkadaşlar birçok tavukçunun önerdiği şey çadır kümes kullanmayın. Ama ben şunu biliyorum. Tahtanın da başına geçmişken hemen de söyleyeyim. Çok da soruluyor. Ben matematik öğretmeniyim. Bir matematik bir de para yalan söylemez arkadaşlar. Para şöyle yalan söylemez. İyi bir çadır kümes alırsanız, düzenli yapılmış, iyi malzemeden yaparsanız bunu, bunun içerisinde değil tavuk, hani insan besleyebilirsiniz. Öyle <laughs> diyeyim size yani. Her şeyi besleyebilirsiniz. Kümes için, üç yüz tavuk için bizim yaklaşık sekiz çarpı dört, işte altı çarpı beş buçuk, otuz otuz iki metre bir kümese ihtiyacımız var en az. Minimum. Bu gezen tavukçuluk yapacağımızı varsayarak söylüyoruz gene. Yani gezen tavukçuluktan kastımız da ne? Sabah kümesin kapağını açacağız. Önünde bir yayılma alanı olacak. Buraya çıkacak hayvanlar yayılacak. otuz iki metrekarelik bir kümes. Şunu silelim. otuz iki metrekare bir kümes. Minimum. Bu kümesin fiyatı nedir arkadaşlar? Gene söyledim. Bu kümesi şu an için üç bin liraya almak da mümkün, otuz bin liraya almak da mümkün. Bu size kalmış. Ama ben ortalama bu kümese altı bin T L diyeceğim arkadaşlar. altı bin T L'ye alacağınız bir kümes sizi iyi kötü idare edecektir. Şöyle beş bin, beş bin beş yüz liraya böyle çadırlar var. Bu çadırlara bir fan ilave ederek kümesinizi çok verimli hale getirebilirsiniz. Ekipmanlar da genelde bu altı bin liranın içerisinde oluyor arkadaşlar. Kümesi kuran arkadaşlar sizin yemlik, suluk ve tüneklerinizi getiriyor. Tüneklerle ilgili de şöyle bir şey söyleyebilirim. Kenarlara tünek yerine ortaya tünek, kenarlara folluk yaparsanız daha verimli olur. Neden diyeceksiniz? Çadır olduğu için dışarıdan soğumaya başlayacağı ya da ısınmaya başlayacağı için ortadaki alan sizin en korunaklı alanınız olacaktır. Tavuklar da tünekte yatıyor. Tavuklar. Arkadaşlar en önemli kalemlerimizden birisi tavuklar. Hocam benim hiçbir şeyim yok. Bu işi de hiç bilmiyorum. Hangi tavuğu alacağım? Arkadaşlar ben şimdiye kadar üç tane tavuk ırkıyla çok yani üzerinde duruyorum ama insanlar avantajlarını ve dezavantajlarını söyleyerek anlatalım. Bir tanesi Ligolin, bir tanesi Atakes ve bir diğeri Lohman. Arkadaşlar üç tane tavuğumuz var. Bu üç tavuğun nasıl dezavantajları, nasıl avantajları olacak hemen söyleyeceğim. Şimdi ben Ligolin ırkıyla başlarım bu işi yapacak olsam. Neden mi? Az yiyor. En büyük yumurtayı yumurtluyor. Ee, verimliliği uzun süre devam ediyor. Ve hani dünya üzerinde şu ana kadar kullanılmış, kendini kanıtlamış en iyi yumurta tavuğu bence. Benim fikrim arkadaşlar. Katılmayana saygı duyuyorum. Yayılma kabiliyeti yüksek. Vahşilik oranı yüksek. Vahşilikten kastım şu. Atıyorum yüz tane ligoniniz var. İçine on tane ataks koyarsanız ataksları yerler arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ligolin. Dezavantajı ne? Avantajları az yiyor. Büyük yumurtluyor. Bunlar güzel. Ama beyaz yumurtluyor arkadaşlar. Beyaz yumurta. Bu arada dayanıklılığı da yüksek bir tavuk ligolin. Yani bugün siz çıkma ligolin tavuk bile alsanız yüzde ellilere yakın verim alırsınız arkadaşlar. yüzde ellinin üstünde verim alırsınız hatta. Minimum yüzde elli alırsınız. Beyaz yumurta. Beyaz yumurta neden dezavantaj arkadaşlar? Siz yaptığınız bu işte insanlara gezen tavuk yumurtası, organik demeyeceğim. Doğal da organik de aslında benzer şeyler ama doğala yakın yumurta sattığınızı vaat edeceksiniz. Ve insanlarda şöyle bir algı var. Beyaz yumurtlayan tavuklar ya da beyaz yumurtalar ziraidir. Yani çiftliktir.
Bu zirai algısını kıramıyoruz arkadaşlar. Nasıl yaparız? Eğer hep bildiğiniz insanlara satacaksanız bu yumurtaların zirai olmadığını anlatabilirseniz, ki kaç kişiye satmanız gerektiğini de birazdan değineceğiz. Zirai yumurtaları satmak ya da zirai zannedilen yumurtaları satmak bir tık daha zor. Şimdi gelelim Atakslara. Arkadaşlar bu arada Ligorin İngiltere menşeli bir tavuk. Atak Eslere. Arkadaşlar bunlar Ankara'da Eğitim Araştırma Enstitüsü'nde yapılmış bir tavuk. Daha önceki videolarımı takip edenler bilir. Ben Ataksları da severim. Atak ilk tavuk, Atak S bir sonraki versiyonu gibi düşün. Doğan, Doğan S L X gibi işte. Ataklara aşırı dayanıklı tavuklar. Yem tüketimi Ligorin'e nazaran bir tık fazla. Şöyle diyeyim, Ligorin'in ortalama yem tüketimi max doksan gramken Ataks'ı kapalı beslediğimizde yüz yirmi gram kadar yem tüketir arkadaşlar. Aşırı dayanıklı, krem yumurta rengi ve altmış lira yetmiş gram arasında yumurta. Bu arada Ligorinler yetmiş iki bulan, yetmiş iki gramı olan yumurtalar verir arkadaşlar. Atakslarda şöyle bir şey var. Karda, kışta, yağmurda, çamurda hayvanın ayağını ıslatmadığınız müddetçe yumurtlar. Ve tabii karnını doyurduğunuz, yeterli şeyleri sağladığınız müddetçe yumurtlar. Ligorinlerin dezavantajlarından bir tanesini de söylemeyi unuttuk. Hafifler. Yani iki sene beslediniz bu tavukları, yumurta verimi sizdeki doldu. Bu tavuklar kesime giderken nazlı gider arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Atakslarda canlı ağırlık iki kiloları buluyor. Yani yumurta veriminin sonlarına doğru iki kilolara yakın atakslarınız olurken şurada bir iki yüz, bir beş yüz arasında değişik ligorinleriniz olur. Daha fazla verim alırsınız yumurta olarak. Ama çıkma tavukçuluk kısmını değerlendirecekseniz ki onu biz hesaba hiç katmayacağız. Ataksları öneriyorum. Atakslarımızda daha dayanıklı, yerli milli ırk, krem rengi yumurta. Satması bir tık daha kolay. Geldik lohmanlara. Arkadaşlar lohmanların birçok çeşidi var. Lohman sendi falan diye yeni üretilen tavuklar var. Sakın ha sakın girmeyin diyorum. Şöyle ki atakslarda bile yüzde bir, yüzde iki, yüzde beşleri bulan bir kuluçkaya yatma sevdası var. Ligorinlerde bu yüzde bir. Lohmanlarda yüzde iki, üç. Sakın lohman sendiye girmeyin arkadaşlar. yüzde ellilere kadar kuluçkaya yatma sevdası olan bir tavuk. Yani iki tavuk aldınız, beslediniz, biri kesin gurk olacak demektir yüzde elli demek. Biraz da öyle düşünebilirsiniz. Lohmanların da dayanıklı tavuklar, Ligorinlere göre daha uysallar. Bu tavuklar kahverengi yumurtluyor. Ve bu tavuklar beraberinde de küçük sayılmayacak altmış yetmiş beş gram arası yumurtaları var. Senelik yumurta verimleri de şöyle. Burada en fazla yumurtlayan tavuk Ligorin arkadaşlar senelik olarak. Atax ve Lohman olarak da devam ediyor. O yüzden de sıralı yazdım. Şimdi bunların hepsi tabii ki de sizin kümes şartlarınıza, bakımınıza ve diğer şeylere bağlı. Şimdi gel gelelim bu tavukları kaça temin ederiz ve nasıl bir tavuk almalıyız? Arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Bu tavukları gidip yarka alırsanız on sekizinci haftadan itibaren yumurtladığı söyleniyor. Kılavuza geldiği söyleniyor ataksların on sekizinci hafta. Arkadaşlar on sekizinci haftada olduğundan emin olduğunuz hayvanlar on sekizinci haftada kılavuza gelir ve kümesten dışarıya bırakmazsınız. Siz tavukları on sekizinci haftada gittiniz aldınız. Getirdiniz kümesine saldınız. Kapısını sabah açtınız. Bir aydan erken yumurtaya gelmez. yirmi iki yirmi dördüncü haftaları olacak hatta. O yüzden kişisel önerim, birçok videomda da pazar çektiğimiz videolarda falan da gösterdiğim gibi kılavuzda hayvan almak. Kılavuzda hayvan nedir? İlk küçük yumurtalarını yapmaya başlamış hayvandır. Fiyat olarak ortalama olarak yazarsak kılavuzda bir hayvan için Ligorin'i toplam otuz liradan, Ataks'ı otuz otuz beş bandında, Lohman'ı da gene otuz otuz beş bandında alabilirsiniz. Ligorin neden ucuz? Çünkü dediğim gibi bu hayvan zayıf bir hayvan, az yiyor, çabuk büyüyor, çok yumurtluyor falan. O yüzden ama ben ortalama fiyatı otuz lira tutacağım. Bunlar pazar fiyatları. Çiftlikte bir tık daha ucuz alabilirsiniz. Ama lütfen aldığınız çiftlikten emin olun. Peki otuz liradan üç yüz tane tavuk alacağız biz. üç yüz tane tavuğumuzu otuz liradan alırsak kaç para veririz? dokuz bin lira arkadaşlar. Şimdiye kadar harcadığımız para on beş bin lira. on beş bin T L verdik. Artık bir kümesimiz var. Ve beraberinde ekipmanları var içerisinde ve içerisine tavuklarımızı koyduk. Arkadaşlar tabi bunun ekstra kümesin yerinin düzeltilmesi, kurulum, taşıma ve benzeri maliyetleri var. Atıyorum su deposu alacaksınız belki, onun bir maliyeti var. Belki işte bir fan koyacaksınız. Bunlar için iki bin beş yüz lira yazıyorum ben buraya.
Bunları topladığımızda sizin kurulum maliyetiniz, şuraya yazalım en üstte, on yedi bin beş yüz lirayla artık üç yüz tavukluk küçük bir işletme sahibisiniz. Bunlar için kümes numarası almanız gerekiyor aslında ama ülkemizde yapanların yüzde sekseni seksen beşi bu kümes numarasını almıyor. Yumurtayı da, e, marketlere pazarlamayacaksanız çok da sorun olmayacaktır. Gel gelelim işin çetrefilli kısmına. Tahtanın başındayken iyiyimdir. Şuraya bir hesap makinesi de koydum. Çarpıp bölmek zor olacak belki. Tavukları aldınız arkadaşlar. En önemli faktör sevmektir. Hep söylüyorum. Sevmiyorsanız bu işi yapmayın. Yapamazsınız. Çünkü ne kadar çalışmanız gerektiğinden de bahsedelim. Ondan sonra yem maliyetlerine girelim. Şimdi günde bir kere kümesinize gireceksiniz. üç yüz tavuktan yüzde seksen seksen beş verimli ortalama iki yüz elli yumurta alacaksınız. Bunun iki yüz yetmişleri bulduğu, iki yüz seksenleri hatta üç yüzleri bulduğu günler de olacak. iki yüz kırklara, iki yüzlere düştüğü zamanlar da olacak. Ama ortalama iki yüz elli günlük yumurtanız var. Tavukların bayramı yoktur arkadaşlar. Tatili yoktur. Cenazesi ve düğünü de olmaz. Her gün gidip bu hayvanlara yem vermek zorundasınız. Bu hayvanlara siz yem vermezseniz ölürler. Yumurtlamazlar, zarar ettirirler, yumurta düzenleri bozulur gibi bir sürü faktör var. O yüzden lütfen bu işi severek yapmayacaksanız yapmayın. Günlük ayıracağınız zamanı hemen söylüyorum. Her gün sabah gittiniz, hayvanlarınızın yemlerini, sularını kontrol ettiniz yarım saat. Tavuklarınızı bıraktınız. Genel olarak bir gözden geçirmeniz lazım. Hayvanları şöyle bir taramanız lazım. Yarım saat, minimum bir saat günlük yemleme şeyiniz var. Her gün mü? Her gün. Akşam gittiniz, kapısını kapattınız on beş dakika. Günde bir saat on beş dakika çalışacaksınız. Haftada bir, iki haftada bir en geç. Bu kümeste alt ızgaramız mı var, betonumuz mu var, talaşımız mı var, neyimiz varsa onları hiç hesaba katmıyorum. Toprak da yapabilirsiniz. Bu sizin tamamen iş gücünüze kalıyor. Burayı temizlemeniz lazım arkadaşlar. Evet, otuz iki metrekare bir yeri ne kadar sürede temizleriz? Yaklaşık altı saat. Neden? Bütün ekipmanların çıkartılması, yıkanması, dezenfekte dediğimiz ozon kullanırız. Hadi yani pahalı bir şey almayalım. Yıkadık, koyduk altı saat. Yani biz haftada her gün bir buçuk saat, bir gün altı saat. Ne eder arkadaşlar haftalık çalışma süremiz? altı tane bir buçuk, dokuz saat eder. Bir günde altı saat çalıştık. Haftada on beş saat çalışacağız.
Bu haftalık çalışmamız ve ekstra bir durum olmadığındaki çalışmamız. Arkadaşlar şimdi gelelim yem maliyetlerine. Dediğim gibi videoyu baştan sona seyretmeden işte şunu bunu deyip altına lütfen yorum atmayın. Çünkü videonun başından sona söylediğim her şey birisi matematik, bir tanesi para. Bunun ikisi de yalan söylemiyor arkadaşlar. Yem maliyetimiz. Tavuğumuz Ataks olsun. Ataks üstünden ilerleyelim. Yerli ve milli ırkımız çünkü. Arkadaşlar bir Ataks kapalı kafeste yüz yirmi gram yem yer demiştim. <laughs> Bu işte üretici Amerika şey Amerika diyorum Ankara Eğitim Araştırma Enstitüsü'nün tespitlerinden bir tanesi. Tabi aylık ve dönemlik zamanlarına göre değişir, tavuğun iriliğine, büyüklüğüne, yaşına göre. Ama biz ne yapacağız? yüz yirmiyi kabul ederek başlayacağız. Aldığınızda muhtemelen bunlar yüz yirmi gram yiyor olmayacak ama ileriki dönemlerde yüz yirmi yiyor olacak. Öyle başlayalım. Şimdi biz tavuklarımızı salacağımız için yüz yirmi gram yem değil de bunlara doksan gram yem vereceğiz. Geri kalan otuz gram ne oldu? Uçtu mu abiye? Hayır. Bıraktığınızda dışarıdan yediği kurt, kuş, börtü, böcük, taş, aklınıza ne geliyorsa yani çayır, çimen, otuz gramını yani yüzde yirmi beşini doyursun hayvan karnının. Ki çoğu zaman doyuramayacak ama biz bunu ortalama doksan alacağız. Bir tavuk doksan gram yem yer arkadaşlar. Bizim üç yüz tavuğumuz vardı. Ve ayda otuz gün var. Bunların hepsini yazmalıyız. doksan gram yem, üç yüz tavuk bir günde ne yer bulacağız. Sonra bunu otuzla çarpacağız. Hemen şurada hesap makinemiz var. Bakalım otuz çarpı üç yüz çarpı doksan. sekiz bin, pardon, sekiz yüz on bin gram. Değil mi? Yanlış mı çarptım? Yok, doğru. Hemen bunu bine bölelim. sekiz yüz on kilogram yem yedi bu hayvanlar bir ayda. Peki sekiz yüz on gram kilogram, sekiz yüz on gram değil tabii ki. sekiz yüz on kilogram yem kaç çuval yem ediyor? Hemen şuraya yazalım. sekiz yüz on kilogram. Bir çuvalımız elli kilo. elli kilodan bu bakarsak on altı çuval kadar. on altı çuval yem gitti.
Evet, süper. Peki on altı çuval yem ne kadar? Hemen şunu herkes okuduysa şöyle silelim. on altı çuval. Bugünün şartlarında hemen yem konusuna gelmişken de değineceğimiz noktalar söyleyerek devam edelim. on altı çuval yem ee, ortalama iki yüz yetmiş beş lira. Baz aldığım yemi söylüyorum, C P yem. C P yem. Neden C P yem? Ben Ankara'da yaşıyorum. Birkaç çeşit yem denedim. Birkaç değil de altı çeşit falan yem denedim. En başarılı bulduğum hala C P. Sadova gibi ya da yörenizin daha güzel yemleri vardır. Daha ucuza temin edersiniz. Ona bir şey demiyorum. Ama yine söylüyorum. İyi mal iyi para, kötü mal kötü para. Yemden yirmi lira kar edeceğim diye yumurtadan çok fazla zarar etmeyin derim. Hemen bir çarpalım. <laughs> iki yüz yetmiş beş lira çarpı on altı çuval. on altı küsür eder de bu arada ben on altı yazdım. dört bin dört yüz T L her ay yem vereceğiz. Güzel para. Yani dört bin dört yüz lira bugün neredeyse iki tane asgari ücret. Bu kadar yemi hayvanlara vereceğiz. Yemle bitiyor mu? Su da var. Suya para yazmıyorum arkadaşlar. Hakikaten yani hani, e, çok bir su vermezsiniz miktar olarak. Çok bir para da tutacağını düşünmüyorum. elli lira falan tutar ama hakikaten yazılacak bir kalem değil. Peki ilaç. Arkadaşlar normalde böyle bir çiftliğiniz varsa ne ilaç vereceksiniz? Hayvanların düzenli aşıları var. Ee, senelik bunlara da bin iki yüz lira diyeceğim senelik. O yüzden de ayda bir yüz lira yazacağım. Her ay yüz liralık ilaç veriyormuşsunuz gibi yazacağım. Tabii besin takviyeleri ekstra hastalık durumu değil. Bu bahsettiğim aşı arkadaşlar. Her ay vurulmaz. Ee, bu tarz çiftliklerde kırk beş güne bir aşılama yapılır. Ama bazen altmış. Ama yüz lira yazacağım buna. Çünkü diğer ilaçlar da olacak. Elektrik, e, tavuklar televizyon seyretmeyecek ama bir fan çalışacak kümesimizde. Havayı boşaltmak için. Çünkü çadır kümesi yaptık biz. Elektriğe yüz lira yazacağım arkadaşlar. yüz lira yakmaz. Bunu da fazla fazla yazdım. Bir de dağıtım bedeli var. Biz günde üç yüz tavuktan neredeyse iki yüz yumurta alacağız, iki yüz elli yumurta alacağız. Bu da sekiz koli yumurta eder. dokuz koli yumurta eder gün gününe göre. E bunu bir de dağıtacağız. Ama biz bunu haftalık olarak toplu pazarda sattığımızı düşünüyorum. Dağıtım için de iki yüz lira yazıyorum. Haftalık olarak dört kere pazara gidiyoruz. Geri kalanı da gelip alıyor. Gelip alırsa ne mutlu. Çevreniz var. Direkt komşularınıza satıyorsunuz evinizin önünde. Ne mutlu, bunu düşün.
<coughs> Bütün giderlerimizi yazdık. Tek yazacağımız şey gelir kaldı. Bütün bunlardan ayrı şu en baştaki konuya tekrar değinmek istiyorum. Yer. Arkadaşlar bir yeriniz yoksa bunun için bir yer kiralayacaksınız. Bu yer kiraladığınız şey aylık gidere ya da satın aldığınızda temel maliyete yansıyabilir. Bunu lütfen kiralayacak arkadaşlar ya da satın alacak arkadaşlar ilk maliyetlerine ya da aylık maliyetlerine yazsın. Arkadaşlar şimdi giderlerimize bakalım. dört bin dört yüz, dört bin beş yüz, dört bin altı yüz, dört bin sekiz yüz. dört bin sekiz yüz T L biz hiç yumurta satmasak da, hiçbir şey yapamasak da, yumurtalarımız çöp olsa da, biz o ay Covid olup evde yatsak da bu hayvanlar bu kadar masrafı ister. Bunu yapmazsanız zaten yumurta alamazsınız ve veriminiz düşer. Gelelim karımıza. üç yüz tavuğumuz var. yüzde seksen seksen beş dediğim gibi doksan doksan beşleri yüzde yüze yakın zamanları bulduğumuz zamanlar olacak. Ben seksen seksen beş verimle ortalama iki yüz elli yumurta aldığınızı varsayıyorum. Günlük. Çarpı otuz. Çünkü bir ayda kaç yumurta alacağız? Ne eder? iki bin beş yüz yedi bin beş yüz yumurta eder arkadaşlar. yedi bin beş yüz yumurta. Arkadaşlar bugün markette bir tane, yani herhangi bir sıradan zirai yumurta kolisi en ucuz yerlerde yirmi dört lira, Ankara şartları için konuşuyorum. Tanesi bir liraya yakın. Zaten tek tek alırsanız bir liraya, hatta bir yirmi beşe satan marketler var. Siz de bu yumurtaları bugünün şartlarıyla konuşuyorum. Daha pahalı ya da daha ucuz satılacak. Yöresine semtine göre daha bunları ben ucuz satıyorum, pahalı satıyorum diyecek arkadaşlar öyle hesabını yapsın. bir yirmi beşten sattığınızı hesap edeceğim. Yani yedi bin beş yüz yumurta çarpı bir lira yirmi beş kuruş. Hemen çarpıyorum. yedi bin beş yüz yumurtamız var. bir lira yirmi beş kuruştan sattık. dokuz bin üç yüz yetmiş beş T L bizim bir gelirimiz oldu. Arkadaşlar üç yüz tavuk aldık. Bir işe başladık. Bu işe başlamak için on yedi bin beş yüz T L harcadık. Aylık dört bin sekiz yüz lira masraf ettik bu hayvanlara. Çünkü bunlar canlı yiyecek. Yumurtaları da firesiz sattığımızda şurada dört bin üç yüz yetmiş beş T L gibi bir kardan bahsettik. Ben şunu üç yüz yetmiş beşini beklenmedik olaylar için çıkıyorum. Yani dokuz bin T L gelirimiz olsun. Güzel. dokuz bin T L gelir var. dört bin sekiz yüz gider var. O zaman bizim aradaki fark kar dediğimiz kısım. Ne eder arkadaşlar? dört bin iki yüz T L. Haftada on beş saat çalışarak bir ayda dört bin iki yüz lira kar ettik. Bu da neye yansıdı? Vergi yok, algı yok. Hani Allah'la aranızda her şey. Tabii hemen şunu söyleyeceğim. dört bin iki yüz lira çok güzel para. Neden herkes bu işi yapmıyor? Herkes bu işi yaparsa bir kere herkes bu kadar kar edemez. Yumurta satacak yer bulamazsınız. Bu bir. İki. Ben bu işi neden yapmıyorum? Ben hobiciyim arkadaşlar. Yıllarca yumurtlayan tavuk da besledim. Yumurta tavuğu çiftliği de kurduk. Kuran arkadaşlarımıza destek de olduk. Ee, hala çalışan var. Hala böyle gidip gelip işte yemi ne yapıyor, niyetine koyuyor konuştuklarımız var. Yani bir nevi e, destek verdiğimiz arkadaşlarımız var. Ama benim buna on beş saat ayıracak bir vaktim yok. Bir kümesim de yok. Bir yerim de yok. Çünkü bu başlı başına bir iş. Başka bir işte çalışırken bunu yapabilir misiniz? Evet, iş saatleriniz müsaade ediyordur, yaparsınız. Ama ben haftada iki gün mesela şehir dışında kalıyorum. Ne olacak tavuklar? O yüzden yapamam ben. Bunları siz düşüneceksiniz. İki. Neden yapmıyorum? üç yüz tavuğu aldık. Günde iki yüz elli yumurtayı aldık. Kime satacağım? Pazara çıkamam. Yani benim öyle bir zamanım yok. iki yüz elli tavuk yumurta, pardon yumurta. Bugün iki yüz kırk desek sekiz koli yumurta demek. Her gün sekiz koli yumurta. Arkadaşlar birinci gün sekiz kişiye sattım. Tanıdıklarım vardı. İkinci gün sekiz kişiye sattım, on altı. E bir ayda sekiz çarpı otuz dediğimizde her aile bir ayda bir koli aldığını varsayarak söylüyorum. iki yüz kırk aile tanımam gerekiyor. E şimdi ben iki yüz kırk aileyi tek tek dolaşamam. Ve bunu yapacak vaktim yok. Eğer siz de ben günde iki yüz elli yumurtayı sekiz koli, iki on tanesini kestik, sekiz koliyi satacak yer bulamam derseniz yaşayacağınız şeyi söylüyorum. Yumurtalar elinizde birikecek ve bu yumurta bozulan bir şey. İkinci haftada rengi döner içinin, kuruluğu artar, bayatlar. Götüreceksiniz pastanelere, fırınlara ya da benzeri yerlere, işte şurada bir yirmi beş dediğimiz rakamın belki yarısından bile daha ucuza satacaksınız. Bu zarar demek arkadaş. Çünkü biz bak dört bin sekiz yüz harcıyoruz, dört bin iki yüz kazanıyoruz. Bunu yarısına sattığın an zarar ediyorsun demek.
Ne yapıyorduk? Burada bir de şöyle bir şey var. üç yüz tavuk değil yüz tavuk da besleseniz ilacınız aynı, elektriğiniz aynı, dağıtım bedeliniz belki biraz düşer, yem bedeliniz düşer. Bu katmanlar aynı olduğu için üç yüz tavuğun altına düştüğümüzde de kar oranımız ciddi miktarda değişecektir. Bütün bunları yapabilirim diyorsanız, bu hayvanların canlı olduğunu unutmuyorsanız on yedi bin beş yüz lirayla ayda dört bin iki yüz lira kar edilebilir teorik olarak. Pratikte yaşayacağınız sorunları da anlattım. Bu işin hastalık kısmı da var. Tüm canlılar ölebilir. Ee, öyle bir şey başınıza geldiğinizde de şöyle bir zararınız olur. Buradan geri başlarsınız. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Neden Ataks, neden Ligori, neden Lohman olduğunu daha önceki videolarımda bulabilirsiniz. Bununla beraber inşallah bu çiftliği yaparsanız, inşallah bu karları edersiniz, İnşallah işletmeniz üç yüz değil üç yüz bin tavukluk olur diyorum. Sağlıkla kalın, kendinize çok iyi bakın.